Burak. Merhaba. Merhaba mı? Senin ne işin var burada? Ben Benim burada işim... Ben... Yani aslında sen Serra burada mı yaşıyorsun? Evet burada yaşıyorum da asıl soru bu değil. Senin ne işin var burada? Şey ben aslında tam sokaktan böyle bir geçiyordum. Ya bir de konuşabilse anlatacak ama ya ben tam işe gidecekken bir baktım bu. Ya şaşkın sepeliksin apartmanın önünde duruyor. Ya ne iş deyince seni sormaz mı? Ya ben de aldım buraya getirdim. Ya önce evin burası deyince inanmadı. Yanlışım vardır dedi ama. Çocuğuymuş. Şey yani benim aslında bu yakınlarda bir randevum vardı. Bu yakınlarda? Bu yakınlarda. Ben o randevuya gelirken işte arabayla geçiyordum. Ondan sonra bir baktım. <laughs> bütün popüler mekanlar buradadır değil mi Serra? Yani bütün sosyete buradan sorulur zaten. Nazlım. Daha fazla uzatma istersen. Ama yani. Tamam. Hadi sen işe geç kalmıyor musun hem? Yer vermeden de duramaz pabucuğumun kenarı. Seracığım arkadaşın kapıda kaldı. İçeri davet etmeyecek misin? Yok ben hiç size rahatsızlık vermeyeyim. Allah'ım canım. Buraya kadar gelmişsiniz. Hadi Seracığım. İyi hadi geç. geç kalacakmışım. Yok bilmem ne. Salak şey kendini bir sanıyor. Sanki kendisi holdingde çalışıyor ya. Aptal şey gibi. <laughs> of, sen miydin? Ne o kız? Bu ara tüten düdüklü tencere gibi yürüyorsun yolda ha? Boş ver. Öt hadi öt. İyice harret yapmadan. Kim kızdırdı seni? Serra hanımefendi. Serra mı? Hayırdır yavrum ne alaka Serra? Ha, sinir şey. Kendini bir... sanıyor. Ya kapağınızın günlük ayırını verip evden kovdu resmen beni ya. Ya kesin bir at yemişsindir sen ya. Sen de bilip bilmeden konuşma barbar. Ne hindir o serra karısı yere bakan yürek yakandır. Maymun eder iki dakikada insanı. Diyorsun. Okulda fingir çocuk kapılara dayandı az önce ya ne haber? Yok devenin nalı. gözüm e, aksın yalanın var ise. Artık aralarında ne geçtiyse. Al bak tafkülle arabası da kapıda. Elli paralı tip. Ya, anne kız kaçırırlar mı tabi apar topar oğlan ev aldılar ama. Oha lan oha. Bak sen. Ne yani şimdi o herif Serra'ların evinde öyle mi ha? Evet de sana ne oluyor Barbar? Ya ben ne anlatıyorum sen neye takılıyorsun? Elin oğlunun evini almak ne demek lan ha? Allah Allah ne oldu zoruna mı gitti? Hayırdır mahallenin namus bekçisi oldun da haberimiz mi yok? Manyak mıdır nedir ya? Deliler azan gelmiş o da bize rast gelmiş. Bir yandan Serra bir yandan Barbar... Barbaros! Barbaros! Bir meraklı aşımız eksikti, o da geldi tam oldu. Ha, buyur abla. Yan tarafa gelen olan kimmiş? Mahalle girişinde kimlik kontrolünden kaçmış Ayta, ben de bilmiyorum. Ha, anlamadım. Ya neyi anlamadın ya? Ben de bilmiyorum işte. Misafir falandır herhalde, ne olacak? Misafir olmaz. Sevmez onlar misafir falan. Maşallah Ayşe abla senden de kaçmıyor be. Kızın yavuklusu falan olmasın? Sormadın mı Nazlı'ma kimmiş diye? Görüşüyordunuz ya demin. Ha sordum söyledi. Müteahhitmiş. Yan tarafı yıkıp AVM yapacaklarmış. Sahi mi lan var <laughs> Onların yetmez arazisi. Bizimkini de alsınlar. Ya bir gidişin Ayşe abla gözünü seveyim ne diyorsun ya? Maşallah köpek balığı gibisin ya. Yemi görünce var ya hemen atlıyorsun üstüne. Ya gir içeri hadi boş yapma gözünü seveyim ya. Aman size de bir şey sorulmuyor be. ...tanıştırmayacak mısın Serracığım? <laughs> Serra bu aralar çok yabani oldu. Nilgün ben. Serra'nın annesiyim. Burak efendim ben de. Serra'nın okuldan arkadaşıyım. Öyle mi? E buyurun, ayakta kaldınız. Buyurun lütfen. Tabii. <laughs> e Serracığım madem misafirin de geldi... E, ...tam operatif saati. Birer derin kalıp sohbetimiz öyle devam edelim. Ne dersin? Anne ne derin ki ya? Evet yani hiç gerek yok. Dediğim gibi benim bir randevum var. Ona gideceğim zaten. Olur mu canım? Bir şey ikram etmeden kesinlikle bırakmayız. Değil mi Serhat? Hmm. Ne alırdınız Burak Beyciğim? Yani eğer size zahmet olmayacaksa bir su içerim Serra Hanımcığım. Ne canım Ne zahmet? Muz varsa muz da getir canım. Tokum aslında ama. Teşekkür ederim.